Merhaba arkadaşlar. Bugün e, bireysel emeklilikten çıkma durumu ya da nakit avans çekme durumundan bahsedeceğim. Güzel bir özellik geldi B E S'e arkadaşlar. Artık nakit avans çekebiliyoruz. Yani B E S'imizi bozdurmak zorunda değiliz. Bu güzel bir şey. Yani on yıl bekleyecektik, yirmi yıl bekleyecektik, otuz yıl bekleyecektik ki emekli olacağız ya da paramızı ziyan etmek zorunda kalacaktık. Acaba yani herhangi bir ihtiyaç durumunda B E S'ten e, para çekmemiz durumunda neler olabilir ya da para mı çekelim, nakit avans çekmek mi daha mantıklı gibi şeylerden bahsedip e, nasıl strateji izleyebiliriz ondan bahsedeceğiz arkadaşlar. Gelin birlikte bakalım. Benim şu an hesabımda diyelim yüz doksan yedi milyar toplam bir para varmış. yüz altmış dokuzu işte katkı paylarıyla birlikte getirileriymiş. İşte devlet katkısı da yirmi yedi milyarmış arkadaşlar. Burada gözüküyor. Şimdi bu yirmi yedi milyar, yüz doksan yedi milyar var. Yaklaşık ben bu, bugünlerde bu parayı çekmeye çalışsam kesintiler mesintiler yüz yetmiş milyar anca çekebilirim, çekemiyorum. on yılım dolmadı henüz, dokuz yıldayım. onuncu yılım dolduğunda tabii daha güzel olacak ama gelin bir de nakit avans çekersek neler yapabiliriz ya da nakit avans çekmenin faydaları ne olacak? Gerçekten önemli mi? Biraz onlardan bahsedelim arkadaşlar. Böyle bir bakalım. otuz iki artı kırk beş yetmiş yedi civarında bir para ödemişim. Onun bana doksan iki lira getirisi olmuş. Evet, burada devlet katkısında da sekiz milyar bir katkı varmış. O sekiz milyarın dışında ek katkıya da on bir milyar vermiş. Bunların ikisinin toplam yirmi milyarın getirisi sekiz milyar olmuş arkadaşlar. dokuz yılda olduğum için henüz daha yüzde otuz beşini herhalde çekebiliyorum. O da dokuz milyar yapıyor. Yani on yıl dolunca yüzde altmış altıya çıkacak, daha çok olacak. Daha mantıklı bir hale gelecek. Gelin bir de nakit avans olayından bahsedelim. Excel'den göstermeye çalışayım arkadaşlar. Nakit avans olayı nerede çekiliyor arkadaşlar? Ne dedik? Şöyle evlilik, ev alma, eğitim, iş kurma, bedelli askerlik gibi durumlarda çekiliyor. Herhalde araba için daha dememişler ama tam kapsam belli olmadı arkadaşlar. Kapsam belli olunca belki araba için de çekebileceksiniz. Yani bekar arkadaşlar için evlilik durumunda kullanabiliyorsunuz. Ev alma durumunda kullanıyorsunuz. İşte bir kurs alacaksın, işte bir İngilizce kursu gibi şeylerde de nakit avans çekebiliyorsun. Bunun güzelliği nakit avans çektiğin halde e, arkadaşlar şey bozulmuyor. Besiniz bozulmuyor ve neredeyse paranızın e, çoğunu da çektiğiniz halde e, bozulmuyor. Bunun güzelliğini bir anlatalım. Gelin beraber. Benim şimdi BES'te yüz yetmiş milyarım vardı değil mi arkadaşlar? Kendime ait yüz yetmiş. otuz milyarda ne vardı? Diyelim devlet katkısı vardı. Diyor ki e, yatırılan ana paranın nemasının yarısı kadarlık kısmı avans olarak çekilebilecek. Benim yatırılan ana para ve nema ne kadardı? yüz yetmiş milyar arkadaşlar. Kısmını yapılan ödeme tutarının yüzde yirmi beşine geçmeyecek şekilde devlet katkısı hesabına yarısı çekiliyor. Bunun da yüzde yirmi beşini geçmeyecek şekilde devlet katkısı çekilebiliyor arkadaşlar. Nasıl, hangi durumlarda evlilik, ev alma, eğitim, iş kurma anlamı. Gelin şöyle bir örnekten gösterelim. altmış bin lira birikiminiz varsa diyor otuz bin liraya avans olarak çekebilir. Devlet katkısı hesabında avans olarak çektiğiniz tutarın da yüzde yirmi beşini yani yedi bin beş yüz lirada şey çekebiliriz diyor. Neymiş? altmış bin liramız var. otuz bin lira. otuz bin liranın da yüzde yirmi beşi yedi bin lira gibi bir şey yapıyor. Gelin hesaplayalım arkadaşlar. Benim yüz yetmiş bin liram var. seksen beş yani yarısını çekebileceğim. Devlet katkısı da bunun çeyreğe kadar olabiliyormuş. yüzde yirmi beş yani yarısı değilmiş. Onu o zaman şurayı bir daha düzeltelim. Bölü iki değil, bölü dört olacak arkadaşlar. seksen beş artı yirmi, ben yüz lira para çekebiliyorum arkadaşlar. yüz yetmiş milyarım var. Bozmadan yüz liramı çekiyorum ve şey yapabiliyorum. Bakalım ne oluyor? yüz altı lira para çekebiliyorum. Bakın iki yüz milyardan yüz altı milyar. Peki ayrılsaydım ne olacaktı? Ayrılsam da arkadaşlar çok bir şey değişmiyor. Ayrılsam hem çok para kaybediyorum. Aslında bu çekmenin güzel tarafı. Hem çok para kaybediyorum. Hem de besden çıkmış oluyorum. Daha yatırım yapamıyorum. Gelin onu nasıl yapalım? yüz yetmiş milyarımız var. Aslında benim yüz yetmiş milyarıma ben yetmiş milyar yatırmışım. yüz milyar da kar arkadaşlar. yüz milyarın yüzde on beşi kesileceği için e, orada bana bir yetmiş milyar daha kalıyor. yetmiş, yetmiş, yüz kırk. yirmi de devlet katkısı alsam ki alamıyorum, onu alıyorum. yüz elli yüz altmış civarında bir para alıyorum ayrılma durumunda. Ha şimdi çok paraya ihtiyacım varsa yüz altmış bin liraya gerçekten çok ihtiyacım var. Ayrılma durumunu seçebilirim ama ayrılma durumunda bayağı bir zarar yapmış oluyorum arkadaşlar. Ama nakit avans çekip hiç bozmadan yüz altı milyarı da alabiliyorum arkadaşlar. Ve bireysel emekliliğime devam ediyorum. Bu yönden çok mantıklı arkadaşlar. Gelin şöyle anlatalım. Neydi? Ee, kaç lira paramız vardı? seksen lira civarında para yatırmıştık arkadaşlar. yüzde on yılda yüzde yüz elli kazandırmış. Aslında az kazandırmış. Altına yatırsam daha çok kazanırdı. Toplamda işte iki yüz lira param olmuş. Ve bunların kesintisi ne kadar olmuş arkadaşlar yüzde yüz elli kazandırdıktan sonra? on sekiz lira kesiyor. Yani dedim ya yüzde on beşini kesiyor. on beş lira dedim ben hesapladım. Yani şöyle bir daha bakarsak demek istedim. yüz yetmiş milyar devlet katkım ve aynı zamanda otuz şey yüz yetmiş milyar e, nema ile birlikte param var. otuz milyar da devlet katkım var arkadaşlar. Bunun yarısını çekebiliyorum. E, yarısının dörtte biri kadar da devlet katkısı çekebiliyorum. seksen beş artı yirmi bir yüz iki yüz altı milyar yapıyor arkadaşlar. Çıksaydım da yüz altmış milyar çekebiliyordum. Bu bozmamadan çekiyoruz. Bak buraya dikkat edelim. Burası bozmadan çekme. Henüz yürürlüğe girmedi arkadaşlar ama bu avantajı kullanarak yani bireysel emeklilik hesabı açmak isteyenler belki kullanabilirler. Böylelikle otuz yıl beklemek zorunda değilsiniz. Ara sıra nakit avans çekerek hayatınıza devam edebilirsiniz. Herhalde birkaç kere de çekme şansı bizlere verecektirler. Daha henüz kapsamı tam olarak belli olmadı. Şöyle kapsamından bir bakalım arkadaşlar neler var şeyde.
Ee, Habertürk'ün sitesinde anlatılmış. Kısmen ne yapılmış? Devlet katkısı hesabındaki tutar hariç birikimi tutarının yüzde ellisini. Devlet katkısını saymayacağız. yüzde ellisi dediğimiz gibi kısmen yapılan ödeme tutarında yüzde yirmi beşini. Yani yüzde ellisinin yüzde yirmi beşi yapılacak. Buna göre nasıl oluyormuş arkadaşlar? yüz bin lira olan bir katılımcı elli bin liraya kadar alıyor. Bizimki lirayla hesapladık. elli bin liranın da dörtte birini on iki bin beş yüz lira kadar devlet katkısı alıyoruz. Gerisi de yine devlet katkısı olarak duruyor arkadaşlar. Bizimkisinde ne yaptık? Gelin bakalım. yüz yetmiş bin liramız vardı. seksen beş lirasını çektik. yirmi birde devlet katkısı. Zaten otuzdu benim devlet katkısı. yirmi bir lirasını alıyorum. Bu aslında çok güzel. Yani normalde on lira veriyordu bana devlet. Şu an ayrılsam ama ben yirmi bir lirasına nakit avans çektiğimde alabiliyorum. Bu da çok güzel bir özellik arkadaşlar çekebilmek için. Teşekkür ediyorum. Aklınıza takılan bir şey inşallah bu şu şıklar değişir. Evlilik, ev alma, araba da olur içinde. Yani başka şeyler aldığımızda da olur. Ama bunlar da bayağı güzel özellik. Yani bedelli askerlik ödemek isteyen genç arkadaşlar için, iş kurmak isteyen, işte ne bileyim eğitim almak isteyen, ev almak isteyen. Bu durumda çekim yapabiliyoruz arkadaşlar ve hoşumuza gidecektir inşallah. Hepinize teşekkür ederim. İyi günler diliyorum.